Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Games TV'nin yeni videosuna hoş geldiniz ve bugün SLENDRİNA THE CELLAR'ın sonuna geliyoruz. Evet, bugün son oyununu oynuyoruz Slendrina'nın. Hemen hızlıca play tuşuna basalım ve Cellar 3. Artık SLENDRİNA THE CELLAR bitiriyoruz. Evet. Ve bu da hard'da, hadi bakayım, zorda zorluk derecesi. Hadi bakayım. Evet. Evet, yeni ve güzel bir yer. Bu bilgisayara niye şey yapmış? Monitör falan nerede bunun? Aa, monitör falan yok. Sadece bu var. Şeyi koymuşlar. Tut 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 tut. Allah. Oha, hemen çıktım lan. Bir dur, daha yeni başladı oyun. He, çok korktum. <laughs> Böyle değil ya. Neredesin? Anahtar arıyorum şu an. Anahtar yok abi. Tamam, önümüze bakalım artık. Allah. Kapının arkasında beni bekliyormuş. Merhaba, anahtar bulduk. Merhaba, kitap, ilk kitapçığımızı bulduk. Tamam. Burada bir şey yok. Oo, kapının açılışında ayrı yok ama öyle bir ses var kapının. Oo, kapılar sesleri çok güzel olmuş abi ya. Anahtar yok abi. Oo, büyük bir koridor. Neyse. Ey Allah. Allah, bir dur. Dur yavrucuğum, dur. İşim var. Mekandan çıkacağım. Aha, ikinci anahtar. Evet, aynı ikinci oyundaki gibi oluyor şu an. Hızlı hızlı anahtar, kitaplar geliyor. Soldan bakayım. Kapı sesleri beni benden alıyor ama öyle bir ses var ki. Tüt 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 tüt. Anahtar kullandık. Hadi bakayım. İşe yaramıştır. İkinci kitapçı da bulmuşuz bu arada. Ben pardon, fark etmemiş olabilirim. Olur öyle şeyler. Evet. İki kapımız var. Ben sağdan sağa her zaman. Allah. Slendrina'cığım, bir durur musun? Evet, üçüncü kitabı da bulduk. İyi abi, hızlı gidiyorum ha. Vallahi bu oyun da, bu video da kısa gelecek gibime geliyor. Hadi bakayım. Burada hiçbir şey yok abi. Orada da yok değil mi? Bu da boş çıktı, hadi bakayım.
Tamam abi, burada 3 kitapçığımızı bulduk abi. Burada 3 kitapçık varmış, tamam. Peki hocam. Heh, burada bir kapımız var hocam. Evet, güzel bir koridor daha. Sağdan. Evet, anahtar nerede hocam? Anahtar olmazsa olmaz. Şurası. Bazıları anahtarla açılıyormuş. Allah. Ne yaptın lan öyle? Slendrina'yı gördünüz değil mi? Nasıl geldi? Sen çok ilginç geldin ha. Yine bir ses çıktı da nerede anlayamadım. Neyse abi, fazla durmayalım da çünkü Slendrina çıkıyormuş. Kapı açma sesleri ve müzikler beni gerdi şu an. Fark ettiniz zaten. Aha, kitap, dur. Alacağım onu. Anahtar açtık. Anahtar kullandı dedi. Hadi bakayım. Şuraya da bir vurayım. Burada bir şey yok oğlum. Allah. Dur Slendrina'cığım. Çıkıyorum mekandan. İşim az kaldı. 4. Kaldı 4 abi. Evet abi, ilk yeri bir tamamladık. Evet, varış noktasına, başlangıç konumuna geri döndük. Hadi bakayım. Son kapımız. Evet arkadaşlar, oyunu hızlı bir şekilde bitirmeye gidiyoruz yine. <laughs> Sağ her zaman iyidir abi. Sağdan başlıyorum ben. Etrafa bakıyorum. Anahtar. Anahtar. Aha. 5. kitapçık. Selam. Çok güzel, hızlı gidiyorum yine. Slendrina bir durur musun? Öldürmek istiyorum ya. Öldüreceksin yavrum, biliyorum da. Ya öldüreceksen bir dur ya. Aha, çok korktum. Korkmadık abi. Burada anahtar istiyordu. Açtık abi. Bura boş mu? Boş mu? Boşa kullandık abi. O da anahtar dedi. Hı hı. Şu kapımızı açalım. Aa, burada yeni koridor. Dur, oraya gitmedim. Burada boş çıktı. Hadi bakayım. Anahtar bazen koyuyorlar da. Allah.
6. Hızlı. Aa, bu da büyük mekan. 7. Evet, son kaldı. Hadi bak. Evet, başlangıç konumuna geri döndüm. Şu kapıyı bir deneyelim. Anahtarla açtık. Merhaba. Merhaba Slenderman. Anahtar var mı yavrucuğum? Anahtar yok herhalde. Aha. Son kitapçı aldık. Evet. Well done. Ranta'da exit door. Pardon abi, çıkış nerede? Oo, çıkışı unutmayalım abi. Koş koş koş. Koş abi, buradaydı, burada ha. Bulduk yolu. Bitti abi. Kaç. Kaç. Kaç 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 kaç, geliyor. Kesin kesin. İyi gelme. Bitirdim abi. Bay bay, güle güle. Ha, ne oldu lan? Ağla. <laughs> Evet, oyunu bitirdik arkadaşlar. Slendrina The Cellar bitti. Woohoo! Efsane. <laughs> Evet arkadaşlar, Slendrina Cellar'ı bitirdik artık. Hele şükür oyunumuzu bitirdik. İlk serimizin sonu yani. Evet, oyun bayağı iyiydi evet. <laughs> Ama bu sefer fazla korkutmadı. Korkunç olaylar olmadı. İyi. Bakalım bir sonraki Slendrina serisini siz seçin arkadaşlar. Anketlerime, Instagram'daki ankete katılmayı unutmayın. Hadi bakalım, bir sonraki videoda o zaman görüşmek üzere. Bay bay.